Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız hep birlikte. Evet çocuklar, herkes ben bir, iki, üç dediğimde tabağını açsın ve şansına çıkanı yesin.
Bir.
Tamam mı? bir, iki, üç.
Ay mikrofon.
Aa! Aa!
Yeah.
Ertuğrul'a mandalina çıktı. Yunus'a limon çıktı. Er... Aa, İsmail Yiğit, sana bir mikrofon çıktı. O zaman sen bir tane o mikrofonla bize şarkı söylemelisin.
Biliyorum.
Hadi bakalım. Yunus, Ertuğrul, mandalinanı soyuyor musun?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Ben
İsmail Yiğit'te söz hakkı.
Hmm, korkma. Gün gidende ay gelende gel oğlum. Cihan yanar sen gülende gül oğlum.
Esben.
Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum.
Esben.
Yeri bilmek göğü bilmek bil oğlum. Çok
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz İsmail Yiğit'e.
verdi.
Çok güzel söyledi. Evet, şimdi ikinci tur oyunla devam edeceğiz. Evet, şimdi üçü, ikinci turda karşınızdayız. Evet çocuklar.
Üçüncü.
Bir, iki, üç. Tabaklarımızı açalım.
Aa!
Açalım Ertuğrul ne çıkmış tabaklarımızda?
Ya anne.
Tabaklarımızda ne çıkmış? Aa, Ertuğrul'a neler çıkmış?
Ya benim en sevdiğim hep çubuk koyuyorsun ama.
Yok oğlum, sana ilk defa daha çubuk koydum.
Ya.
Bana çıktı.
Aa, Yunus İsmail'de ne çıkmış?
Bilmiyorum.
Bana.
Üzüm. Çok faydalıdır üzüm.
Aç, anne aç.
Açalım. Tamam.
Anne esben.
Bunun ismi ne Ertuğrul?
Bana.
Mandalina. Sever misin mandalinayı?
Evet.
Çok mu seversin?
Evet.
Efendim Yunus'cum? Neden yemedin? Yemeyeceksin mi? Tamam. Koyalım tabağımıza. Ama herkes tabağına çıkanı yemeliydi.
Ya baba.
Yedim bir,
Mızıkçılık yapmak yok.
bir tane yedim.
Bir tane. Hmm, tamam.
Ben hepsini yiyeceğim.
Üçüncü turda devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü turdayız. Evet çocuklar. Açalım tabaklarımızı.
Aa!
Aa!
Anne.
Kime neler çıkmış? Aa, Yunus'a biber çıkmış. Nasıl? Aa! <laughs> Yunus yandın mı? Tabii kimin şansına ne çıkarsa onu yemeli. Bir daha ısır bakalım Yunus. Görelim. Bir tane daha ısır. Arkadaşlar biliyor musunuz? Geçen gün Yunus acı biberi yedi ve babasından iki yüz T L kazandı. İsmail, senin şansına ne çıktı?
Yirmi de.
Ne? <laughs> yirmi T L.
Yirmi de.
İsmail de yemediği için, çok az yediği için yirmi T L kazandı. Ve şimdi elma çıktı şansına, değil mi? Evet.
Bi bi bi.
Peki bizim bıdı bıdımıza ne çıkmış?
Çubuk.
Çubuk çıkmış ve mandalinanları böyle çıkartmış. Bıdı bıdı. Ertuğrul bir bay bay et bakalım.
Bye bye. Bye bye.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Çocuklar el sallayın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bye bye.